Merhaba arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün hep birlikte ayran aşı çorbası yapalım. Buğday çorbası her iki şekilde de adlandırılıyor. Burada tenceremde görmüş olduğunuz bir su bardağı buğdayım var. Ben bunu güzelce yıkadım. Şimdi buna yaklaşık 2 litre su ilave edeceğim arkadaşlar. Suyumu ilave ettim. Haşlamaya bırakacağım arkadaşlar. Pirinç gibi olacak. Yani bu da iyice şişecek buğdaylarım. O süre zarfında biz de terbiyesini hazırlayalım arkadaşlar. Evet, terbiyesi için burada bir kase yoğurdum var arkadaşlar. Buna bir tane yumurta sarısı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Terbiyemi güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Ayran aşı gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir çorba arkadaşlar. Özellikle üzerine piştikten sonra nane ve tereyağı yakınca tadına doyum olmuyor. Mutlaka deneyin, gerçekten çok seveceksiniz. Evet, terbiyemiz hazır. Evet arkadaşlar, bakın buğdayımız gayet güzel haşlandı. Şimdi terbiyesini ilave edeceğim arkadaşlar. Öncelikle terbiyeyi ilave etmeden önce arkadaşlar yine her zamanki gibi sıcak suyumuzdan biraz ilave ediyoruz. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş azar azar ilave ediyorum.
Bu aşaması çok önemli arkadaşlar. Yoğurdumuzun kesmemesi için yavaş yavaş sürekli karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim arkadaşlar. Yoğurdumuz kesilmesin. Bakın. Evet, çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi altını kısıyorum. Kısık ateşte yaklaşık bir 10 dakika daha pişireceğim. Bu arada tereyağımızı ve nanemizi de yakıp üzerine ilave edeceğiz. Burada kasemde görmüş olduğunuz 2 yemek kaşığı tereyağım var arkadaşlar. 1 tatlı, 1,5 tatlı kaşığı nane koydum. Bunu şimdi güzelce eriteceğim ve çorbamın üzerine ilave edeceğim. Evet, tereyağımızı yaktık arkadaşlar. Şimdi bir güzel üzerine ilave ediyoruz. Size de mis gibi kokularını gönderiyorum. Oruçlu oruçlu bir güzel koktu ki anlatamam size arkadaşlar. Nane kokusunu çok severim. Sevmeyen var mı onu da bilmiyorum gerçi de. Evet, enfes çorbamız hazır. Şimdiden deneyin, herkese afiyet olsun arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.